Bâzan zıd zıddını tazammun eder. Zaman olur zıd, zıddını saklamış. Lisân-ı siyasette lâfız mânânın zıddıdır. Adâlet külâhını haşiye bu zamanı tam görmüş gibi bahseder. Zulüm başına geçirmiş, hamiyet libasını, hıyânet ucuz giymiş. Cihad ve hem gazâya bâğî ismi takılmış. Esâret-i hayvanî, istibdad-ı şeytanî, hürriyet nâm verilmiş. Zıtlarla emsal olmuş, sûretlerde tebâdül, isimlerde tekabül, makamlarda becâyiş mekânî. Menfaati esas tutan siyaset canavardır. Menfaat üzere çarkı kurulmuş olan siyaset-i hâzıra müfteristir, canavar. Aç olan canavara karşı tahabbüb etsen merhametini değil iştihasını açar. Sonra döner geliyor, tırnağının hem dişinin kirasını senden ister. Kuvâ-i insaniye tahdit edilmediğinden cinayeti büyük olur. Hayvanın hilâfına insanlarda kuvveler fıtrî tahdit olmamış. Onda çıkan hayr ü şer lâyetenâhî gider. Onda olan hodgamlık, bundan çıkan hodbinlik, gurur, inat birleşse öyle günah oluyor. Haşiye. Bunda da bir işareti gaybiye var ki beşer şimdiye kadar ona isim bulamamış. Cehennemin lüzumuna delil olduğu gibi cezası da yalnız cehennem olabilir. Hem mesela bir adam tek yalancı sözünü doğru göstermek için İslam'ın felaketini kalben arzu eder. Şu zaman da gösterdi, cehennem lüzumsuz olmaz, cennet ucuz değildir.